Merhaba arkadaşlar, bu videomuzda sizlere TradingView'da oldukça ilgi çeken ve açıkçası yakın bir zamanda kaldırılacağını düşündüğüm bir al sat sistemini anlatacağım. Bu indikatörün amacı grafiklerdeki gelecek fiyatları tahmin etmek ve bir sonraki hareketin yönünü belirlemek. İndikatör yazarı demiş ki bu indikatör benim gelecek fiyatları tahmin etmemde işime yarayan ana indikatörüm. Buradaki indikatör geleceğe yönelik bir çizgi üretiyor ve bu çizgi mumların önünden gidiyor. Yani buradaki indikatör resmen gelecekte fiyatların aşağı mı gidecek, zikzaklar mı yapacak, yukarı trendde mi gidecek, hepsini A'dan Z'ye bizlere söylüyor arkadaşlar. Ve inanılmayacak bir şekilde tamamen fiyatlar birebir gitmese bile fiyatların yönü tutuyor arkadaşlar. Hemen sizlere bazı kullanıcı yorumlarını okuyayım. Fiyat gerçekten çizgiyi takip ediyor. Birebir değil ama yönü tutuyor. Bu şekilde birkaç yorum var. Ben bunu düşük zaman dilimlerinde test ettim. Scalping için ilginç sonuçlar veriyor demiş biri. Diğeri de farklı zaman dilimlerinde test edilmesi sağlıklı olur demiş. Ayrıca indikatör açık kaynaklı olduğu için kodlarını da kopyalayabiliyorsunuz veya inceleyebiliyorsunuz. Söylendiği kadar var mı diye gecelerce bu indikatörü kontrol ettim arkadaşlar ve gerçekten söylenildiği kadar var. Bu indikatörde direkt olarak hani fiyat hareketleri aynı birebir olmasa bile en azından trend yönüyle alakalı çok doğru noktalarda bu indikatör bizlere doğru hareket yönünü veriyor arkadaşlar. Sizler de zaten bu indikatörü kontrol ettiğinizde inanamayacaksınız. Çok doğru sinyaller veriyor ve sadece bir adet indikatör kullanıyoruz. Bir adet indikatör mumların önünden bir çizgiyle bizlere fiyatların nereye gideceğini söylüyor. Bu başarısını gördüm ve ben de hemen bu indikatörü sizlere tanıtmak için kolları sıvadım arkadaşlar. Bu çalışmalarımın karşılığında sizlerden tek ricam videomuzu sadece iki saniyeliğine durdurup beğenip kanalımıza hala abone olmadıysanız abone olmanız. Bunu yaparsanız emeklerimizin karşılığını bizlere vermiş olursunuz ve bizleri çok mutlu etmiş olursunuz. Beğenmezseniz ve abone olmazsanız da canınız sağ olsun arkadaşlar, hiç problem değil. Vardır bir bildiğiniz. Şimdi hep birlikte sizlerin değerli vaktini almadan bu indikatörümüzü en verimli şekilde nasıl kullanırız ve nasıl kazanç elde edebiliriz hepsini A'dan Z'ye öğrenelim. Ekranda da görmüş olduğunuz gibi buradaki indikatörümüz mumlarımızın önünden seyrediyor ve yükselişleri yeşil çizgiyle, düşüşleri de kırmızı çizgiyle bizlere söylüyor. Yani burada diyor ki biraz yükseldikten sonra satışlar gelecek ve büyük bir yükseliş trendi başladıktan sonra bir düşüş trendi başlayacak. Bunun sonrasında bir yükseliş trendi daha başlayacak ve biraz daha satış olduktan sonra tekrar bir yükseliş trendi gerçekleşecek. Ve bunu tarihlerle de belirtiyor arkadaşlar. Tarihleri şuradan bakabilirsiniz, bakın tam olarak şurada. Hangi tarihte fiyatların ortalama hangi seviyede olacağını da bizlere söylüyor. Yani örnek olarak burada yakın zamanda olabilecek fiyat tahminlerini buradan kontrol edebiliriz arkadaşlar bu indikatör sayesinde. Şimdi bu indikatörün önemli özelliklerinden bir tanesi bütün zaman dilimlerinde çalışması. Hangi zaman dilimlerinde açarsanız açın bu grafik bizlere önceden bu şekilde çizgiyle fiyat hareketlerini tahmin ediyor. İncelemelerimde milimetrik aynı hareketleri yapmasa bile genel olarak fiyat tahminlerinde Kendi bildiğini gördüm arkadaşlar ve bu indikatörümüzün şöyle bir özelliği var. Altcoin'ler haricinde çalışmıyor arkadaşlar. Örnek olarak buradan hisse senetleri grafiklerine gittiğimizde bu şekilde grafiklerin önünden çizgimizin oluşmadığını sizler de göreceksiniz. Bu yüzden bu indikatörü sadece kripto paralarda kullanmayı unutmayın. Bu şekilde bakın buradan kriptoya gelip buradan Bitcoin, Ethereum ve altcoin'ler üzerinde analizlerinizi yapabilirsiniz. on beş dakikalık grafiklerde güzel sinyaller verdiğini gördüm arkadaşlar. Bu yüzden on beş dakikalık grafikler üzerinde çalışmalar yapabilirsiniz ve bu indikatör üzerinde mutlaka çalışın arkadaşlar. Çalışma sistemini öğrenin. Bu indikatör yeniden oynat sisteminde çalışmıyor. Yani geçmişte vermiş olduğu sinyalleri inceleyemiyoruz. Bu yüzden uzun bir süre benim de başında beklemem gerekti. Bu şekilde sinyallerini takip edebildim. Sizler de bakın buradan göremeyeceksiniz. Bu yüzden canlı sinyallerini görmeniz gerekiyor arkadaşlar. Şimdi bu indikatörü en verimli şekilde nasıl kullanabiliriz? Hemen bu bölümümüze geçelim. Birincisi arkadaşlar, alım sinyallerimizi teyit edebiliriz. Bunu nasıl yapabiliriz? Örnek olarak R S I indikatörümüzü bir kontrol edelim. Yanına da R S I bandı koyalım. M A C D'yi koyalım. Bazı klasik indikatörlerimizi grafiklerimize entegre edelim ve buralardan bilgi alalım. Bu arada F G T indikatörünün de ayarlarını birazdan göstereceğim. Hiç merak etmeyin. Burada F G T indikatörümüzü birincil olarak zaten fiyat tahminlerini hareket etmede kullanıyoruz. Bu arada size yeni bir cüzdan platformu göstereceğim. Oppiwallet. Kullanımı inanılmaz kolay, güvenli, hızlı ve sade bir arayüze sahip. Hem mobilde hem webde rahatça kullanabiliyorsunuz. Üstelik sadece saklama değil, swap yani takas işlemleri de destekliyor. Ayrıca staking de yapabiliyorsunuz. Çoklu zincir desteği var. Yani birden fazla ağda işlem yapabiliyorsunuz. N F T görüntüleme desteği bile var. Cüzdanınıza N F T geldiğinde direkt görüntüleyebiliyorsunuz. Yeni başlayanlar için ideal ama deneyimli kullanıcıya da fazlasıyla hitap ediyor. Ben denedim, hoşuma gitti arkadaşlar. Bununla birlikte uçak bileti alabilir ve otel rezervasyonu yapabiliyorsunuz. Siz de incelemek isterseniz link açıklama kısmında, mutlaka faydalanın derim arkadaşlar. Örnek olarak bakın burada. Buradaki üç indikatörümüzü bir strateji olarak kullandığımızı düşünürsek, yani burada R S I yetmiş seviyesinin üzerine çıktığında, R S I Bands'ta mumlar kırmızı çizginin oraya geldiğinde ve M A C D'de de bir kesişim gerçekleştiğinde bir düşüş sinyali beklediğimizi varsayarsak buradaki indikatörümüzden de ek bir teyit alabiliriz arkadaşlar. Bakın gelecekte burada fiyatların aşağı yönlü hareket etme ihtimalinin yüksek olduğunu bakın bir kırmızı çizgiyle söylüyor ve buradaki indikatörümüzü diğer indikatörleri tamamıyla teyit etmesi için kullanabiliriz. Veya bir saatlik zaman dilimlerinde burada indikatörümüzü kontrol ettiğimizde şuradaki seviyelerde eğer mumlarımız aşağı doğru gelirse buradan da eğer bir sinyal tespit edersek bir alım yapabilme fırsatımızın olduğunu indikatörümüz burada bizlere söylüyor. Yani biz burada şunu anlayabiliriz. R S I Bands'ın orta çizgisinde belirli bir süre zikzak çizdikten sonra satışlar gelebilir. Bunun sonrasında tetikte ol ve indikatörlerimizden burada sinyal bekle. Bunun devamında yükseliş gelebilir ve bu yükselişin sonu R S I bandın üst bandı arkadaşlar. Burada özellikle satış noktası belirlemede de bakın burası çok çok önemli. Bu indikatör mükemmel bir rol oynuyor. Örnek olarak burada alımımızı gerçekleştirmişizdir ve satacağımız yeri arıyoruzdur. Buradaki indikatörümüzden fiyatı net bir şekilde belirleyip buralarda satışımızı gerçekleştirebiliriz. Dediğim gibi ben tamamıyla tabii ki de aynı hareketleri yapmıyor. Ancak yakın hareketler yaptığını göreceksiniz arkadaşlar indikatörümüzü izlediğimizde. Şimdi burada yine indikatörümüzden şöyle bir teyit alabiliriz. Eğer burada mumlarımız biraz daha yönünü aşağı doğru verirse ve M A C D odaklı bir stratejiden bahsedeceğim burada. M A C D indikatörümüzde bir kesişim gerçekleşirse ve bu esnada fiyatlar da buradaysa buradaki indikatörümüze de bakarak fiyatların yukarı yönlü gideceğini anlayabiliriz arkadaşlar. Çok net bir şekilde sinyal tespit ediyor bizler için buradaki indikatör. Yine burada örnek bir sinyalden bahsedelim. Örnek olarak buradaki indikatörümüze bakmadığımızda fiyatların biraz daha aşağı yönlü gitmiş olduğunu ve burada R S I bandının orta bandına gelmiş olduğunu görüyoruz. Yani bunun devamında şöyle bir senaryo olabilir diyor buradaki indikatör bizlere. Fiyatlar burada belirli bir süre seyrettikten sonra yönünü tekrar yukarı doğru vererek R S I bandının üst bandına değebilir diyor buradaki fiyat hareketleri. Bunun da takibini bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Çünkü bize resmen geleceği gösteriyor. Hani fiyatların ileride ne yapacağını söylüyor arkadaşlar. Tamamıyla doğru olarak bilmiyor ancak genel olarak trend yönünde çok güzel işler yaptığının altını çizmek istiyorum. Devam edelim arkadaşlar. Şöyle indikatörler arasında bazı geçişler yapalım ve bazı örnek sinyalleri sizlere göstermek istiyorum açıkçası. Bu şekilde bakın mumlarımızın önünden hareket ediyor. Diyelim ki hani R S I ve M A C D değil başka bir indikatör sistemimiz de olabilir. Twin Range Filter diyelim. İşte diyelim ki burada Twin Range Filter'dan bir buy sinyali geldi veya long sinyali geldi ve buradan da bir yükseliş trendi gösteriyor. Bu bizim için ek bir teyit oluyor ve satış noktamızda güzel bir noktada belirlememiz için bize fırsat sunuyor. beş dakikalık grafiklere bakalım mesela. Burada short sinyali gelmiş ancak böyle bir düşüş görmüyoruz burada. Teyit açısından bizim için iyi bir sinyal değil. Bir saatlik zaman dilimlerine bakalım. Çünkü dediğim gibi arkadaşlar birçok zaman dilimlerinde çok güzel bir şekilde çalışıyor. Genel trendin aşağı yönlü olduğunu gösteriyor. AVAX U S D T'den biraz kontrollerimizi yapalım. Örnek olarak arkadaşlar mesela buradan bir long sinyali gelmiş ve satışlar gelmiş arkadan. Baktığımız zaman zaten fiyatlarında gerçekten de buradaki kırmızı çizgiyi takip etmiş olduğunu görüyoruz burada. Bunun devamında bir yükseliş gelebilme ihtimalinin yüksek olduğunu F G T indikatörümüz bizlere burada söylüyor. Örnek bir indikatörden hemen bahsedelim. M A C D'den bir kontrol yapalım. M A C D'de aşağıdan yakın zamanda da bir kesişim gelmiş ve yakın zamanda tekrar mavi çizgiyi turuncunun altına inip buradan kesişim yaparak yönünü fiyatların yukarı doğru vermesini sağlayabilir. Bununla birlikte arkadaşlar F G T ve Twin Range Filter indikatörümüz de buradan bizlere teyit verebilir ve bir yükseliş gelebilir. Yani burada F G T indikatörünü tek başına da kullanabilirsiniz. Farklı indikatörlerin vermiş olduğu sinyalleri teyit etmek için de kullanabilirsiniz arkadaşlar. Gerçekten de muazzam bir şekilde çalışıyor buradaki indikatörümüz. Veya şöyle bir şey yapabilirsiniz. Örnek olarak destek, direnç ve trend çizgileriyle birlikte de kullanılabilir arkadaşlar. Oldukça etkili bir yöntem bu da. Örnek olarak burada geçmişten gelen bir direnç noktası varsa ve F G T indikatörümüz burada bir dönüş gösterdiyse, bakın gerçekten de ne kadar güzel görünüyor değil mi? Bir dönüş gösterdiyse satış noktamızı buraya koyabilir. Buradan bir short işlem açabilir.
Veya buradan bir düşüş geleceğini anlayabiliriz arkadaşlar. Bu da bizim için ek bir teyit oluyor tabii ki de. Aynı şekilde bakın bir destek noktası belirlemede de burada F G T indikatörümüz çok işe yarıyor. Burada baktığımız zaman geçmişten gelen güçlü bir destek noktası bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz kez tepki almış bakın burada. Net bir aslında destek ve direnç belirlemede de burada F G T indikatörü çok işimize yarıyor arkadaşlar. Buradan fiyatların tekrar yönünü yukarı doğru verdikten sonra satışların gerçekleşip tekrar buradan tepki alıp yönünü yukarı doğru verme ihtimalinin yüksek olduğunu söylüyor arkadaşlar. Burada F G T indikatörümüz. Veya diyelim ki Fibonacci çizeceksiniz arkadaşlar. Şu şekilde bir Fibonacci çizdiğimizi düşünelim. Bu şekilde bir Fibonacci çizdikten sonra Fibonacci seviyeleriyle birlikte ortak noktalarda sinyal gelirse eğer bunlardan da güçlü al veya güçlü sat sinyalleri tespit edebilirsiniz arkadaşlar. Tamamen AVAX U S D T ve dört saatlik zaman dilimlerini rastgele açtım ve buradan Fibonacci'mizi çizdik. Bu arada en iyi Fibonacci nasıl çizilir ve Fibonacci'ye özel stratejimde kendi stratejim V I P katıl üyeliğimizde arkadaşlar mutlaka V I P üyeliğimize katılıp benim kendi kullandığım bütün sistemlerimi edinmeyi unutmayın. Hem de sınırsız şekilde. Burada Fibonacci'mize baktığımız zaman F G T indikatörümüzün çok doğru noktalarda Fibonacci sinyalleriyle ortak noktalarda sinyal verdiğini de görebilirsiniz arkadaşlar. Örnek olarak burada F G T indikatörümüzden şuradaki noktalarda bir sinyal var. Bir al sinyali var, bakın yeşile dönüşmüş zaten burada ve bir yükseliş trendi başlatmış. Ve buraya baktığımızda Fibonacci'nin de zaten en güçlü seviyesi olan sıfır nokta altı yüz on sekiz seviyesi de burada olduğunu görüyoruz. Bu şekilde arkadaşlar Fibonacci ile beraber ortak şekilde de kullanılabilir. Burada F G T indikatörü tek başına da çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Bu birincisi. İkincisi satış noktası belirlemede. Üçüncüsü bir indikatör sisteminiz varsa teyit etmede çok güzel bir şekilde kullanılabilir. Dördüncüsü teknik analizde entegre bir şekilde kullanılabilir. Beşincisi de geleceği gösterir arkadaşlar. Çok değerli bir indikatör, tek başına dev bir indikatör. Peki bu indikatör sınırsız bir şekilde nasıl kullanılır? Buradan arkadaşlar göstergeler bölümüne F G T yazıyorsunuz arkadaşlar. Buradan bakın favorilerime de eklemişim. Future Grand Trend şeklinde Harry Potter'ın yazdığı çok değerli bir indikatör. Hemen ayarlar bölümüne gelelim. Buradan bunu kapat ve yani kapanış ve on olarak güncelliyoruz. Stil orijinal, görünürlük orijinal şeklinde kalacak ve kaydede basarak buradaki indikatörü ekranınıza kaydedebilirsiniz. Veya bakın buradan kodlarına da ulaşabilirsiniz. Buradaki indikatörün bu şekilde kopyalayıp daha sonrasında PineT'leri buradan yapıştırarak grafiklere entegre edebilirsiniz. Çünkü gerçekten çok güzel bir şekilde çalışıyor. Çok beğeneceğinizden emin olduğum bir indikatör, hem de tek başına kolay kullanımlı. Sadece yapmanız gereken burada indikatörü grafiklere entegre etmek ve bu şekilde seviyeleri bizlere söylüyor. Hatta pivot noktalarında belirleyebilirsiniz arkadaşlar. Buradaki indikatör sayesinde ileriden gitmesi bize ekstra da güven veriyor. Mumlarımızın ilerisinden gidiyor ve bizlere arkadaşlar resmen geleceği gösteriyor bu değerli indikatör. Altcoin'ler ve Bitcoin üzerinde çalışabilirsiniz. Bu güzel indikatörle arkadaşlar sizlere tanıştırmış olayım. Sizleri seviyorum arkadaşlar. Gerçekten son zamanlarda en iyi indikatörlerle karşınıza çıkmaya çalışıyoruz ve gecemizi gündüzümüze katıyoruz. Sizlerin destekleri sayesinde arkadaşlar kanalımız yüz binleri aştı. Sizlere her zaman gönülden teşekkür ediyorum. Hatta günün belirli saatlerinde sizleri anıyorum arkadaşlar. Çok şükrediyorum. Sizin gibi değerli bir topluluğa hitap edebilme şansını bana verdiğiniz için sizlere minnettarım arkadaşlar ve sizlere layık olmak için, sizlere yakışır içerikler üretebilmek için de gece gündüz çalıştığımızı unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bol kazançlar diliyorum. Stop loss koymayı unutmayın. Sağlıcakla kalın. Ayrıca katıl butonuyla kendi stratejim V I P üyeliğini alıp benim ve ekibimin ana gelir kaynağımız olan al sat sistemine sahip olabilirsiniz.